Aracın çalışmamasındaki problemde bu parçadan da çok şüphelenildi. Ama bunu yine elektriksel olarak multimetre vesaire bunlarla kontrol ettiğimde herhangi bir problem olmadığını gördüm. Ama bana ısrarla bunu değiştirmemi söylüyordu ustalar. Değiştirmedim. Çünkü elektriksel kontrolünü sağladım. Şurada distribütör gözüküyor. Parça vakum avans otomatiği sanırım. Onu güzelce değiştirdim. Zaten parlıyor, sıfır. Ardından bu distribütörü nasıl göstereyim? Yani şuradan göstereyim. Bu şekilde sağ ve sol olarak hareket ettirerek çalışma aralığını, ayarını tutturduk. Şu an çok güzel, sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Burada da kesicimiz bu. Yani bunun şurada vanası var. Neredeydi vanası? Şurada kablo gelmiş. Şöyle netlesin. Şurada vanası vardı. O vana kırıldı. Açma kapama vanası. Buradan geçişi yönlendiremiyoruz manuel olarak ama bu yani çalışmıyor. Çalışıyor gözüküyor ama çalışmıyor. Çıt çıt ses yapıyor. Onu da büyük ihtimal değiştireceğiz. Ayrıyetten şöyle Çin'den güzel bir ufak bir set aldım. Tefek işlerimizi görmek için tabii eksik parçalar çıktı içinden. Onlar da sağlık olsun. Buradan bulamayacağız parçalar değil. Parçanın montajını yapacağız. Ben burada sökme işlemini gerçekleştiriyorum. Az önce size bahsettiğim parça maalesef araca uyumlu çıkmadı. Yani ben de şaşırdım. Ben de eski parçayı tamir ediyorum. O şekilde montajını yapacağım. Bulana kadar parçayı bulacağım. Bulduktan sonra tabii bu tamir edilmiş parçayı söküp orijinal düzgün olanına takacağım. Arkadaşlar, kameram yanımda olmadığı için cep telefonuyla çekiyorum. Şimdi detaylarını ayrı bir videoda ya da videonun bir bölümünde anlatırım. Şimdi hızlıca bahsedeceğim. Yani arabayı bir türlü doğru düzgün kullanamadım. Nazardır, bir şanssızlıktır gidiyor. Ustalara da götüremiyorum, arabayı çalıştıramadım. En son çekiciyle diğer aracımın, onu da şöyle göstereyim. Bu da diğer aracım. Diğer aracımla babama söyledim. Buna bağladık. Çekerek ustaya getirdik. Ustanın yeri de burası. Bakalım. Adam Tofaşçı, anlıyormuş. Yerine gelip bir göstereceğiz bakalım. Tabii neden çalışmıyor, ne oldu, ne bitti detaylarını anlatacağım. Büyük ihtimal ayrı bir video çekerim. Bu aracımız da 2016, 15 veya 16'dan beri bizle full stoktu. Bunu da kendim topladım tamamen. Bununla ilgili de bir video çekerim. Ne yaptık, ne ettik, nedir, ne değildir diye. Ama öncelik Tofaş'ı bitirmek. Tofaş'ı bittikten sonra büyük ihtimal Lancer'ımız için video gelir. Şimdi ustanın yanına geçeceğiz. Arabayı alacak usta.
Ondan sonra gerekli işlemleri bittikten sonra anlatırım size. Araba yine hala pis. Dedim arabayı bitirene kadar yıkamayacağım. Babamların evinin önünde kalmıştı araba en son. Orada da sağ olsun kediler ilgilenmiş. Arabanın rengi gözükmüyor. Orijinal rengi. Ama bitirene kadar yıkamayacağım arabayı. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam en son LPG mikseriyle alakalı bir görüntü koymuştum. Çünkü böyle dememin nedeni araya uzun bir zaman girdi. Geçen hafta da video atamadım. Ufak tefek sıkıntılar oldu araçta. Bununla ilgili alakalı ayrı bir video çekeceğim. Neler oldu, niye arabanın yapımı uzun sürdü, hala henüz bitmedi. Motoruyla alakalı, yani motor demeyeyim de yani çalışma, ateşleme vesaire LPG sistemleriyle alakalı sıkıntılar var. Onları çözmeye çalışıyorum. Şimdi o neler değişti kısaca onlardan bahsedeceğim. Ardından belki başka bir videoda da, belki yeni bir videoda ne sıkıntılar yaşadık, neden sıkıntı yaşadık arabayla alakalı onlardan bahsedeceğim. Şu hayalet göstergeyi göstermiştim. Ama aydınlatmasını yenilemiştik. Onu göstermedim size. Şöyle göstereyim. Mevcut aydınlatması yetersiz geldi. O yüzden içine beyaz şerit led döşedim. Şöyle netlerse evet. Gayet de güzel oldu. Gece daha net gözüküyor. Şu an netlemedi. Neyse netler. Netlemiyor. Heh, netledi. Bu şekilde. Ardından bu klima panelindeki aydınlatma çalışmıyor. O aydınlatmayı da arkasına led döşeyeceğim. Şuraya, şuraya ve şuraya. Büyük ihtimal buraya da döşeyeceğim. Buraya led döşeyeceğim. Yani onu bugün yarın yaparım bu hafta içinde. Bir dahaki videoda büyük ihtimal araç durum bilgilendirme videosunda ondan bahsederim. Arka sis çalışmıyor. Lamba aktif değil. Kadranda da gözükmüyor bastığımız zaman. Onu tekrardan buraya led döşemek için paneli açtığımda tekrardan orayı kurcalayacağım. Bir bakacağım. Butonda mı bir şey var, tuşta mı bir şey var, yoksa hatta mı bir şey var. Onu kontrol edeceğim. Dün cam açma kapama tuşunun çerçevesi düştü, kırık. Arkadan idareten Japonla Maponla bir şeyler yapmışlar. O da tutmuyor kapıyı. Sert kapattığın zaman düşüyor. Onu da toparlayacağız inşallah. Servis koltuk kılıflarıyla alakalı bunları sök at diye yorum geldi de. Yani bunları evet kullanmayacağım da bunların üzerine servis kılıfları takacağım. Beyaz, daha önceki bir videoda gözükmüştü. Ufak bir göstermiştim. Onları takacağım da kirlenmesin diye şu an söktüm onları. Onları da temiz bir şekilde yeniden yıkadım. Hazır bir şekilde bekliyor. Araba bitene kadar onları tak. Arabanın önünde güneşlik var. Çok sıcak araba. Dışarı çok sıcak. Yani şu an 2 dakika, 3-3,5 dakika olmuş arabaya geleli, videoya başlayalı. Şu an ter içinde kaldım. Kapı cepliklerini göstermiştim büyük ihtimal. Babam yine bez doldurmuş.
Ses sistemi, basit bir ses sistemi var. Şöyle arkada da ses sistemini örttüm. Bir araba başka bir mahallede, sokakta yatmak zorunda kaldı belli bir süre. O yüzden arka tarafı söktüm. Orada 4 tane 6-9 mu 9-6 mı ne var, işte oval var. Önlerde 16 santim var da önlerde hiç ses gelmiyor. Yani açtığımızda sadece arkalardan geliyor ses. Sesi öne alıp arkayı kapattığım zaman çok cılız ses geliyor. Şu anda da bunlarla uğraşmak istemiyorum. Şu köşelere koymak için tweeter siparişi verdim. Belki toparlarız. Çünkü bas takmayacağım arabaya bu araca. Bir sonraki araçta bir ses sistemi düşüyorum. Bu araçta proje aracımız demeyeyim de yani Tofaş olarak ilk proje aracımızda çok fazla ses sistemine yüklenmek istemedim. Teyp de zaten basit bir teyp. Çok ahım şahım bir teyp değil ama iş görüyor. Bluetooth bağlantısı vesaire var. Çalışıyor hepsi. Sorunsuz. Kaput teli kopmuştu daha önceden. Elimizde kalmıştı. Şimdi onu değiştirdik ama yine açılmıyor. Yani bunun ayarını yapamadık galiba. Şimdi kamerayı 2 dakika durdurup tekrardan kaput telimi ben çift elle açmam lazım. Tekrardan görüşürüz kaputu açıp.